Madem balık yok, suyun içinde bir sürü kök var, ağaç var. Baktım ki takılan sahteler var. Ben de sahte avına çıktım arkadaşlar. Bir sürü sahte topladım. Şöyle botumu göstereyim. Şu köşede yirmiye yakın sahte var. Sonra geldim baktım ki burası böyle bir ada. Ada gibi oluşmuş. Gözüme üç dört tane sahte çarptı. Dedim ki buraya çıkayım ben. Bottan toplayamam. Şimdi bakın bir tane sallanıyor. Üzer, üzerleri hep mil bağlamış, çamur bağlamış. Bir tane burada var. Bir tane yerde var. Bunlar hep e, turna sahtesi arkadaşlar. Oo, bir tane de şurada var. Şurada. Evet, bir tane de burada var. Bunları temizleyeceğim. Sıcak suyla yıkayınca muhtemelen temizlenir. Oo, bir tane de burada varmış. Bunlar fena değil. Evet. Şunlardan üç dört tane aldım ama bunlar çok iş yapan bir silikon değil ya. Kocaman. Neyse, burada kalmasın diye. Bunları kullanmam muhtemelen ama. Vay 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 vay. Kimleri görüyorum. Burada da varmış. Bak mesela bunlar iş yapar. Güzel. Sonracığıma şurada bir tane yine var. Bu da bal rengi bir şey, ilk defa görüyorum ama. Bu, neyse. Burada çöp kalmasın diye alıyorum onu. Başka, evet, <laughs> bir tane daha var. Arkadaşlar burası, aa, bir tane daha var. Burası balıkçıların korkulu rüyası olan bir yermiş, baksanıza. Muhtemelen burası suyun altında kalıyor. Bu kıyıdan atınca buradaki köklere tek çekerken takılıyor. Bu hepimizin başına geliyor. Ben de burada şurada az önce bir tane koparttım. Dipte e, taktı. Alamadım da. Yapacak bir şey yok. Bu işin raconu böyle. Arkadaşlar. Bu işin kaderinde var. Oo, bir tane kaşık buldum. İşte bak, bu güzel kaşık, bir tane daha bulmuştum. Fileden Nidingen. Bu da temizleyince güzel olur.
Sahte adası arkadaşlar burası. Sahte adasına çıktım. Adada tek başına sahte topluyorum. <laughs> Aman botun bağladım gerçi de. Vay be. Hakikaten sahte adası burası ya. Evet. Bu da çok eski. Hiç iş yapan bir şey değil ama temizleyeyim diye bunu koparacağım. Bunlardan bazılarını atacağım arkadaşlar ama işte bir tane daha hiç iş yapmayan bir silikon. Bu da çöp. Başka başka başka. Ben üç dört tane görmüştüm. Herhalde on tane oldu. Heh. Evet bak bu iş yapar işte. Turnada iş yapar. Arkadaşlar. Evet bir tane. Oo, suyun içinde. Ya burası ne böyle arkadaşlar ya. İnanamıyorum ya. Enteresan bir şekilde hep de silikon çalışmışlar. Hiçbir tane rapala şey sahte yok. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bir tane daha var. Aman Allah'ım. Ha, bir tane kaşık mı o? Vay canına ya. Arkadaşlar şunları görüyor musunuz ya? Hiç böyle bir şey başıma gelmemişti. Yani buluyordum tek tük ama bu enteresan olmuş ya. Gerçekten enteresan oldu bu bugün. Böyle suyu çok çekilen barajlarda kıyıda buluyorsunuz. Ama işte botta gidince botun avantajı işte bir tane sahte. Bunlar çok, kimisi çok yıllık gibi ya. Yani kim bilir ne zaman kalmış bunların. Takılmış kalmış. Başka. Evet. Bu ne? Bu da çöp. Bu da çöp. Bazen misinaları kaldırıyorum. İşte belki ölü balık falan vardır diye. Evet. Bu da çöp. Bu da çöp. Vay canına ya.
Şuralarda kesin vardır. Şöyle dikkatli bir bakayım. Nasıl bir yermiş burası böyle ya. İnsanların korkulu rüyası. Atmışlar takılmış, atmışlar takılmış. Evet, kaşıklar, kaşıklar. O da çöp bir kaşık. Şurada. Bu temizlenirse iş yapabilir. Bu ne? Kliva tarzı. Bu da muhtemelen çöp. Vay canına. Merak ediyorum bunlar temizlenince ne kadar temizlenecek yani. Şuna bakın arkadaşlar. Barajın içinden bulduğum, dallardan bulduğumdan daha fazlasını sadece bu kadar bir alanda buldum. Sahte avına devam. Evet, ikinci adaya çıktım arkadaşlar. İkinci sahte adası. <laughs> Enteresan bir gün oluyor. Şunlar barajda topladıklarım. Şunlar az önceki şu adada topladıklarım. Şimdi de burada gördüm, gözüme çarpanlar var. Evet, şu çöp. Evet, bir tane daha burada, bu da çöp. Sanırım topladıklarımın yarısından fazlası çöp olacak ama <clears throat> çünkü iyi sahteler değil. Şurada gördüm bir tane. Sanırım bu güzele benziyor. Evet. Bu iş yapan sahtelerden temizleyeceğiz bakalım. Şurada bir Mepps gördüm sanki derken bir sahte daha. Silikon daha, bu da çöp.
Evet. Oo. Arkadaşlar. Bu işte çok iyi oldu. Orijinal Mepps Aglia beş numara. Turna sahtesi. Orijinal Mepps bulduk arkadaşlar. Bu işte güzel oldu. <clears throat> Evet. Burada bu da çalışır. Bu zaten deforme olmuş. Oo, şurada da var. Aman Allah'ım. Burası nasıl bir yermiş ya? Nasıl bir yermiş burası böyle? Bu da kötü silikonlardan. Oo, burada da var da bu da çöp. Arkadaşlar başka enteresan bir av oluyor bugün. Çok enteresan bir av oldu benim için bu akşam. Akşam suyu sahte avındayım arkadaşlar. Ya şöyle kaşıkları niye atarlar, niye alırlar anlamıyorum ya. Yani bunlar bunlar iş yapmaz ki arkadaşlar ya. Bak şurada da var. Ha, şurada da var. Oo, burada da var ya. Şuna bak ya. Arkadaşlar böyle şeyleri kullanmayın ya. Şu ne? Yalama kaşığı mı? Bu temizlenirse bak bu iş yapabilir. Ha, şurada da var. Şunları almayın arkadaşlar. Ne bu bunlar Allah aşkına? Yani ortalığı kirletmekten başka bir işe yaramaz. Evet, bu silikon iyi. Elim doldu, alamıyorum daha. Şunları bir boşaltayım. Vay canına. Vay canına. Şurada güzel bir kaşığımız var. Evet. Şimdi şuraya bir yukarıdan bakalım. Şurada bir kurşun var. Kurşun doğayı kirletiyor. Alalım. Yerine kullanırız. Şurada bir Mepps gördüm sanki. Evet. Bilmiyorum. Bunlar çok eski ya.
Vay canına, çok ilginç bir gün oldu benim için. Şurada bir kaşık var. Bakalım. Aa, bak bu da güzel. Bu da iş yapar işte. Bakalım. Oscar. Hansen zannettim ama olsun, Oscar da iş yapar. Bunları güzel bir temizlemek lazım. Muhtemelen üçlülerini değiştireceğim. Yeniden kazandıracağız. Balık avı için balık sektörüne tekrar kazandıracağız bunları da. Vay canına. Hala şoktayım arkadaşlar. Hala şaşkınım. İnanılmaz derecede çok silikon buldum ya. Aa, bir tane daha var. Eminim ki daha görmediklerim var yani, bakın. Üzeri çamur kaplamış. Bak bu da güzel. İş yapar. Buraya hep spinciler turna için gelmiş. <clears throat> Demek ki burada iyi turna var diyeceğim ama bugün hiçbir hareket yoktu ama su acayip çekilmiş arkadaşlar. Yani koskoca baraj, bir avuç su kalmış. İnsanın aklına ya bu bir avuç suda bu balık sıkışmıştır, çok balık yakalayabilirim diye geliyor ama işte öyle olmuyor. Evet, şurada da varmış bir tane. Ya bakın işte şöyle kaşıklar kullanmayın ya. Yani boş boşuna atıp çekiyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir kurşun. Gel bakalım. Evet. Ve böyle koca koca silikonlar. Ceketi siz içinde. Bunlar hiç iş yapmaz arkadaşlar. Bu da çöp. Sadece bakın kuyruğu oynuyor yani. Şöyle kafasından şu yarısından aşağısı oynaması lazım. Daha ince yapılı olması lazım sahtenin.
Mesela bunun gibi. Çok yıllanmış burada ama bakalım, bilmiyorum canlanacak mı? Bazıları merak ediyorum.